Arkadaşlar merhaba, Demonte Karavan'dan Gökhan ben. Biliyorsunuz Volkswagen Transporter'lar konusunda uzun yıllardır bir Ar-Ge deneyimlerimiz devam ediyor. E, fakat son zamanlarda artık bu araçlarla ilgili olan tüm Ar-Ge'mizi bitirdik. Yani şu an yapmış olduğumuz T altı nokta bir modellerimizi, bu da sıfır kilometre bir arabamız. Bunları nasıl yapıyoruz? Son yapmış olduğumuz değişiklikler nelerdir? Nelere dikkat ediyoruz? Bunu imalat aşamalarıyla birlikte size göstermek istiyoruz. Arkadaşlar şimdi size imalat aşamalarından bahsetmek istiyorum. Ee, biliyorsunuz S C marka pop-up tavan kullanıyoruz. Pop-up tavanlarımız Almanya'dan ithalat olarak geliyor. Araca birebir uyumlu ve Volkswagen'in de kabul ettiği bir ürün. Avrupa'da da en çok satan ürünlerden bir tanesi. Biz de onların Türkiye'deki bayisiyiz ve araçlarımıza bu pop-up tavanları uyguluyoruz. Sırasıyla aracımızda birçok yapı aşamaları oluşacak. Bunlardan işte bir tanesi pop-up tavan, ardından kumaş kaplamalarımız, elektrik tesisatlarımız takılacak. Hemen ardından Webasto montajımız ve mobilya montajımız olarak devam edecek. Bizden çok beklenen bir videoydu. Size güzel bir video hazırlıyoruz. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar şimdi aracımızı tamamladık. Bir test sürüşündeyiz. Bu aracımızdaki en önemli değişikliklerden bahsetmek istiyorum sizlere. Bunlardan birincisi kontrol panelimiz ve kontrol panelimizin yeni konumu. Şimdi kontrol panelimiz hemen şoför tarafımızın üstünde konumlandırdık. Bu paketimizde Octopi marka bir kontrol paneli kullanıyoruz ve bu kontrol panelini Stite markası ile birlikte geliştirdi Octopi. Burada alüminyum kasasını hemen Stite markası oluşturdu ve diğer kalan tüm elektronikleri yine Octopi'nin altyapısıyla devam etmekte.
Bunun konumunu, bu kontrol panelinin konumunu ise hemen şoför tarafının üstüne koyduk. Böylelikle yolda giderken akümüzün durumunu, sularımızın durumunu ya da arka tarafta ışıklarımı açmak istiyorsam veya U S B'lerime elektrik göndermek istiyorsam tüm kontrollerimi yolda giderken de yapabiliyorum. Arkadaşlar biraz da arabadan bahsetmek istiyorum. Şimdi bu araba yüz elli beygir otomatik vites, kısa kasa bir camlı van. Biz bunları panel vandan da üretebiliyoruz. Uzun kasada üretebiliyoruz. Camlı van, kısa kasada üretebiliyoruz. En çok hangisi derseniz, yani en çok üretilen, en çok tutulan, talep gösteren, ikinci eldeki değerini koruyan kısa kasa camlı van ya da kısa kasa panel van. Önemli olan kısa kasa olması. Çünkü bunun Avrupa'daki örnekleri de kısa kasa ve biz bu araçları şehir içi kullanımları için rahat park edebilmek için alıyoruz ve bunları karavan haline getiriyoruz. Bu uzun kasada biraz daha zorlanıyor e, kullanıcılar. Bir de daha önceki videolarımda da söylemiştim. Uzun kasalarda otoyol ücretleri, köprü ücretleri ve birçok diğer ücretler ikinci sınıf olarak ödüyorsunuz. H G S'lerde bu kısa kasalar birinci sınıftır. Uzun kasalar ise ikinci sınıftır. Bu araçlara aynı zamanda otomatik vitesin yanı sıra manuel vitesler de mevcut. Bu manuel vites yıl içerisindeki tercih edilebilir durumuna baktığımızda otomatik vitese göre çok daha az tercih ediliyor. Ee, otomatik vitesin için tercih ediliyor çünkü bu tip araçlar hem şehir içinde hem şehir dışında hem de ailenin her ferdi kullanabilsin diye tercih ediliyor. Ee, en çok e, önümüze çıkan araç modeli olmuş oluyor. Modellerimiz yıllar geçtikçe güncellendi. Bazılarında şu an uygulamadığımız noktalar var. İşte daha önce arka açılır camımız vardı fakat şu an bu arabalarımızda yok. Çünkü o camlarda bazı sorunlar yaşadık. Ardından camı listemizden kaldırdık. Elektrik sisteminde yeni bir yapılanmaya girdik. Mevcut premium sistemimizdeki Victron tüm tesisatlar devam etmekte. Premium sistem olarak fiyat listelerimizde yer almakta. Ama bir Extended paket oluşturduk. Bu paketimiz de bu aracımızda şu an görünmekte. Bir de e, yine işte üstünde oturmuş olduğum koltuğumuz, mobilyamız, bunlar standartlara devam etmekle birlikte burada bir şarj istasyonu oluşturduk. E, bu şarj istasyonumuz hemen bizim e, buzdolabımızın üstündeki kapakta yer alıyor. Bu da değerli bir nokta oldu. Bu opsiyon olarak sunulmakta bu paketimizde. E, bunun gibi birçok şeyi bu videoda anlatmak istedim. E, şimdi size uygulama olarak da bunları göstermek istiyorum. Şimdi aracımız camlı van, orijinal camları mevcut ve perdelerimiz blackout olarak yine standart olarak devam etmekte. Domatik ocağımız standart. Burada daha önce Ken ocak kullanıyorduk fakat Domatik'te standarda geçtik. Bu da önemli bir nokta. Ee, bu modelimizde Ee, yine bu kapaklarımız oldukça geniş tasarlanıyor. Buraya kupa ve bardaklarınızı koyabiliyorsunuz. Bu da önemli bir nokta oldu. Yine buradaki kavislerimiz şoförü koruyucu şekilde, yani yolculukta bir sıkıntı gelmesin diye mobilyamız o şekilde tasarlanıyor. Bu mobilyamızdaki en önemli nokta, bir önceki mobilyamızda e, yine birçok ayrıntılar vardı ama bundaki en önemli nokta buradaki buzdolabımız. Burada kırk üç litrelik Indel'in bir buzdolabını kullanıyoruz. Aynı zamanda derin dondurucu olarak kullanılabiliyor. Şimdi üzerine yeni bir opsiyon getirdik. Burada cep telefonu şarj istasyonu, on beş wattlık bir istasyon. Bakın hemen telefonumuzu koyduğumuz zaman şu an şarja geçti. Burada aynı zamanda Type-C ve U S B C de var. Bu önemli bir aksesuar oldu. Burada yolculuk yaparken telefonunuz düşmüyor veya burada oturan misafiriniz telefonunu rahat bir şekilde şarj edebiliyor. Yine araçlarımızda orijinal olarak burada dizel ısıtıcı kullanmaktayız. beş B R D iki L modeli standart olarak gelmekte. Araçlarımızda iki yüz yirmi volt invertör ek olarak sunulmaktadır. Ee, dışarıdan besleme aldığınızda bir e, fişe taktığınızda arabanızı buraya elektrik gelmekte. Fakat bizden opsiyon olarak invertör talebinde bulunabiliyorsunuz. Yine araçlarımız komple on iki volt tasarlandığı için buradan diğer güçleri de kullanabiliyorsunuz. Mobilyamıza da hatırlarsanız daha önce burada bir buzdolabımız vardı. Bu buzdolabımızı burada üstten kapaklıya aldıktan sonra burada ciddi bir alan genişlemesi oldu. Bakın burada çok geniş iki tane mutfak alanımız var ve bu rafları ekstra burada çıkartıp daha da genişletebiliyorsunuz. Burada yine bir çekmecemiz mevcut. Burada da hemen lavabo altı bir alanımız var. Burada da genelde misal, bu arabayı kullanan kişiler buraya bulaşık sabunlarını falan, o tip süngerlerini falan, bezlerini koyarlar. Mobilyamızdaki bir diğer değişiklik ise bakın burada hemen bir kapak daha oluşturuldu. Bu da çok ciddi bir alan bize sağladı. Bu da önemliydi. Diğer standartlarda arka üst dolabımız devam etmekte. Burada yine bir alanımız var. Bu mobilya tasarımımızdaki en önemli özellik, nereyi açarsanız içerisi boştur. Şimdi tasarlamış olduğumuz karavanlarda şeye çok önem veriyoruz. Yani e, bu alt tarafı açtığımızda oradan ne çıkacak ya da burayı açtığımızda ne kadar bir alana kavuşacağız. Burada maksimum size bir alan vermiş oluyoruz. Burada da müşterimiz oldukça memnun. Bu da bizi mutlu ediyor. E, bir diğer bir değişikliğimiz daha var. Hemen style koltuğumuzun yanındaki raf bölmemiz. Bakın buraya mesela cep telefonunuzu koyduğunuz zaman uyurken burada cep telefonunuzu rahat bir şekilde ya da başka bir ürünlerinizi rahat bir şekilde saklayabiliyorsunuz. Arkadaşlar biliyorsunuz bizim en çok önem vermiş olduğumuz konu sizin güvenliğiniz. Güvenliğinizi oluşturabilmek için buradaki noktalardan bir tanesi de koltuğumuz. Bu koltuğumuz Tüm e, yurt dışı ve yurt içi onayları alınmış Style marka bir yolcu koltuğu. üç kişiliktir. Emniyet kemerleri test onaylıdır. Kendisi de yine araca uygun test onayları gerçekleştirilmiştir. Yurt dışında da tercih edilen bu markayı biz kendi araçlarımızda da kullanıyoruz. Bunun en güzel yanı, burada yolculuk yaparken e, aracın bagaj kapasitesini arttırmak istediğimizde hemen kolumuzu çekiyoruz. Şöyle rahat bir şekilde öne aldım. Yine rahat bir şekilde şöyle geriye alıyorum. Kilitlemek istediğimde şu kolu aşağı indirmem yeterlidir. Yatak yapmak istediğimde ise bu kısmı ön tarafa alıyorum. Burada ciddi bir bagaj alanı açılıyor. Hemen şuradaki kolumuzu çekiyorum. Sırtımızı aşağı indirdim ve buradaki pedimizi buraya seriyorum. Bu pedi niye kullanıyoruz? Bazı e, kullanıcılardan duyuyorum işte e, ped ser, sermek zorunda mıyız? Bu ped ekstra bir ürün ama e, birçok kullanıcı tarafından da seviliyor. Çünkü konforunuzu arttırıyor. Yoksa buradaki konforumuz da oldukça güzel. Yani tek başına bu kullanılabilir. İki farklı sünger seçeneği sunmuş oluyoruz size. Burada daha sert sevenler yatarken, burada daha yumuşak bir zemin sevenler için iki farklı seçenek olmuş oluyor. Şimdi koltuğumuzu yatak yaptıktan sonra çok daha rahat ulaşabildiğimiz ama ön arkaya doğru çektiğimiz zaman da ulaştığımız genel ana dolabımız var. Hemen onun yanında bir diğer dolabımız daha var. Bunlar da size yine depolamalarınızda yardımcı oluyor. Güvenlik testlerinden ve koltuktan bahsettim. Burada bir diğer güvenlik unsuru da pop-up tavan. Biz S C A markasıyla çalışıyoruz. S C A markası Alman bir menşeli bir ürün. Ve Almanya'dan buraya bu ürünleri getiriyoruz. Aracımız üzerinde montajını yapıyoruz. Zaten az önceki videomuzun başında da nasıl montaj yapıldığı ile ilgili birkaç görüntü geldi. Ayrıca yine merak edenler için bununla ilgili bir videomuz daha var. Pop-up tavan montajımız diye. Onu da ayrıca izleyebilirler. Aracın üzerindeki tüm tavanı kesiyoruz ve üzerinden alıyoruz. Bu birçok kişi tarafından çok sevilen bir şey değil. Fakat tüm güvenlik testleri dediğim gibi tamamlanmış olan bir ürün olduğu için biz de bu testlere riayet ediyoruz ve aracımıza doğru bir şekilde uyguluyoruz. Bu arada bu aracımız mesela iki bin yirmi dört model sıfır kilometre bir araba ve bununla ilgili garanti sürecimizde herhangi bir değişiklik olmuyor. Arabanın rijitliği bozulmuyor ve tüm güvenlik barları arabada şu an mevcut. Bu çok önemli bir nokta. Çünkü bu araba kesildikten sonra birçok kişinin aklındaki soru işaretleri aslında gerçekleşiyor. Yani araba kesildikten sonra şöyle bir burulma noktasında ses çıkartabilir, camı patlayabilir.
Ya da başka şeyler de başına gelebilir. Çünkü gerçekten üstündeki atkılar çok önemli. Fakat biz yatay atkılar yerine dikey atkılara geçmiş oluyoruz. Bununla ilgili de yine S C A markasını araştırabilirsiniz. Oldukça güvenli ve e, araca uygun orijinal bir parça. Yine orijinal parça demişken bu aracımızda yok ama biliyorsunuz V B Air süspansiyonlar da montajları yapıyoruz. Aracınızı daha konforlu hale getirmek için bizden V B Air orijinal parçalar da, süspansiyon sistemleri de satın alabiliyorsunuz. Onu da burada değinmek istedim. Şimdi arkadaşlar aracımızda Thule marka bir tente kullanıyoruz. Bu tente bu arabanın orijinal parçası diyebiliriz. Çünkü bu arabaya özel olarak üretiliyor. Thule ve Dometic markalar da araçlarımızda kullanıyoruz. Her iki marka da oldukça güzel. Son zamanda Thule ile ilgili devam etmekteyiz. Şimdi bu aracımızda da bu markayı kullandık. Bu tente kasetli bir tente. Hemen kendi içerisinde kolları var. Arabaya tam tümleşik olarak duruyor ve bu kollar sayesinde ve ön ayakları sayesinde oldukça güzel bir kamp size sergileyebiliyor. Bu tip arabalarda en önemli noktalardan bir tanesi de bagaj kapasitesi arkadaşlar. Aslında birçok araba için böyledir. Bugün bir sedan araba almaya gittiniz ya da bir başka türlü tarz bir arabayı almaya gittiğinizde bile size bagaj kapasitesinden bahsederler. Biz de bagaj kapasitesine çok fazla önem veriyoruz. Bakın burada hemen koltuğumuzun yatmış olduğum, az önce açmıştım ben burayı hatırlarsanız. Buraya hemen yastıklarımızı koyduğumuz nokta. Ama burada bir şey taşımak istediğimizde burayı böyle kaldırıyoruz. Burada şu an en küçük bagaj kapasitemiz bulunmakta. Şimdi bagajımızı büyütmek için koltuğumuzu ileriye alıyoruz. Şimdi koltuğumuzu en öne aldığımız zaman burada iki bin litrelik bir bagaj kapasitesi oluyor. Bu çok önemli bir nokta. Çünkü burada özel eşyalarınızı taşıyabilirsiniz. Ya da çalışıyorsunuzdur. Şirketinizle ilgili bir yerlere gideceğiniz zaman bir şeyler taşımanız gerekiyordur. Koltuğumuzu en öne doğru aldığınızda burada çok ciddi bir bagaj kapasiteniz mevcut. Bu ne demek oluyor? Bu arabayla şehir içinde dolaşabilirsiniz. Bu arabayla yük taşıyabilirsiniz. Bu arabayla konaklayabilirsiniz. Şehirler arası yolculuk yapabilirsiniz. Bir V I P araba gibi kullanabilirsiniz. Toplantılar yapabilirsiniz. Yani bu birçok noktada size özdeşen bir araç haline gelmiş oluyor. Arkadaşlar bütün güncel modelimizi bu videoda toplamak istemiştik. Aracı nasıl kurguluyoruz, nasıl montajlıyoruz, hangi tarz araçlarla yapıyoruz gibi birçok sorunuzu bu videoda gidermek istedik. Şimdi T beş, T altı, T altı nokta bir gibi araçlarınızı aynı bu tarz bir araca çevirmek isterseniz bizlerle temas kurabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.